Bereketli olsun işlerimiz. Hadi Allah kolaylık versin.
on iki Haziran'da yapılacak olan milletvekilliği genel seçiminde AK Parti'den Adıyaman milletvekili adayı olan Ahmet Aydin seçim çalışmalarını sürdürüyor.
Bu normal konfeksiyon mu? Nasıl işler nasıl? Değil mi? Canlanmaya başlamışsa demek konfeksiyon sektöründe de gelişme.
Adıyaman merkezdeki esnafları ziyaret eden Ahmet Aydın'a Adıyaman Belediye Başkanı Necip Büyükaslan ve Merkez İlçe Başkanı Zeynal Özbilgin de eşlik etti.
İşleriniz bereketli olsun.
Herhalde ilaç mevsimi başladı artık. Havalar açarsa. Peki hadi Allah kolaylık versin.
Kolay gelsin. İyisiniz.
Otur, hiç kımıldama.
Böyle devam edelim ki ne kadar yol alırsa bu kadar iyi.
Saatler olsun. Kolay gelsin baba.
Nasılsın, iyisin inşallah?
Selamun aleyküm.
Saatler olsun. Allah kolaylık versin.
Esnaflarla sohbet eden Aydin ve Büyükaslan onların sorunlarını dinlemeyi ihmal etmediler. Esnaflar ve yoldan geçen vatandaşlar tarafından sıcak ilgi gören Ahmet Aydin ve Necip Büyükaslan gezilerine hafta boyu devam edecekleri öğrenildi.
Çok teşekkürler.
Ben bir Ahmet Bey vereyim, sen görüş.
Hadi Allah kolaylık versin. Sağ olasın. Kimin evliliği?
Ahmet Bey, Sayın Vekilim.
Ziyarette konuşan milletvekili adayı Ahmet Aydin, seçim çalışmalarına devam ettiklerinin altını çizerek vatandaştan büyük ilgi gördüklerini söyledi.
Evet, tabii biz e, sadece seçimden seçime değil, aslında her fırsat bulduğumuzda Adıyaman'da zaten halkımızın arasında dolaşan bir partinin mensuplarıyız. E, bugün de gene burada caddeyi baştan aşağı dolaşalım istedik. İnsanlarımızla hemhal olalım istedik. E, sağ olsun bütün esnaf kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, hemşerilerimiz sonsuz bir ilgi, alaka gösteriyorlar. Ben hepsine minnettarım, şükran borçluyuz. E, bugüne kadar zaten bütün Adıyaman halkı üzerine düşeni fazlasıyla yaptı. AK Parti kuran, iktidar eden milletimizin ta kendisidir. Adıyaman halkı da e, en iyi desteği veren e, vilayetlerden bir tanesi. Biz
Belediye Başkanı Necip Büyükaslan ise konuşmasında bu geziler çerçevesinde esnafların sorunlarını da dinlediklerini belirterek seçimde AK Parti'den beş milletvekili sayısının tamamına ulaşacağını söyledi.
Sayın Milletvekili adayımız Ahmet e, Aydin Bey ile birlikteyiz. Halkı geziyoruz, e, esnaflarımızla e, dertleşiyoruz. Gördüğüm şu, halkta e, büyük bir teveccüh var. İnşallah e, iki bin yedi seçiminde dört birdi. Bu sefer hedefimiz beş sıfır. Bunu görüyorum. E, ve halk bizi kucaklıyor, sayın vekilimizi kucaklıyor. E, hava güzel, e, siyasi atmosfer güzel. E, bir de hakikaten e, herkes şunun farkında. Yani AK Parti iktidarından evvelden iktidarı döneminde yaşadıklarını halkımız bariz bir şekilde görüyor ve bunu takdir ediyor.
İnşallah bu sandığa yansıyacaktır. Biz de elimizden geldiği kadar bütün gayretimizle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Mümkün olduğu kadar her zaman olduğu gibi tabii bu seçim atmosferinde daha işlerimizi sıklaştırdık. Halkla kaynaşmayı daha çok sıklaştırdık.
Bütün milletvekili adaylarının koordineli bir şekilde çalıştıklarını söyleyerek bütün ilçe ve köyleri karış karış dolaştıklarını söyledi.
Tabii seçim kararı alındıktan sonra vekillerimiz geldi, beş vekilimiz de geldi. Bu teşkilatımızın yapmış olduğu programlar dahilinde seçim çalışmalarımızı yapıyoruz. Bu seçim çalışmalarımızda merkezde kalan her gün bir vekilimiz merkezde kalıyor. Diğer vekillerimiz keza aynı şekilde ilçelere dağılıyorlar. Teşkilatımızla beraber esnaf ziyaretleri, ondan sonra e, derneklerin, sivil toplum örgütlerinin ziyaretleri. Bu şekilde esnafla beraber bir birlik ve beraberlik içerisinde oluşturarak seçim hazırlığımızı yapıyoruz.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin, sağ olasın. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisiniz? Kolay gelsin. Allah iyilik versin. Peki, peki. O da kadar azizim, sağ olasın. Allah razı olsun hocam. Peki, merhaba. Sağ olun.